Tamam işte. Böyle taşınımı yaz.
Hı.
Taşınımı yaz. Bütün tavuklara bakmaya gidiler.
Evet, bugün Ebrar kuzeni Yağız'la tavuklara bakmaya gidecek. Bugün tavuklara biz bakmaya geldik köyde. Bu da Ebrar'ın kuzeni Yağız.
Evet.
Merhaba Yağız.
Merhaba.
Biz Yağız'la Ebrar'la beraber bakın tavuklar var.
Şurada bir tane tombik var.
Bak horozu görüyor musun?
Evet.
Kocaman olan horoz.
Şurada bir tane tombik var bakın.
Tombik bir tavuk. Orada köpek var, bu tarafa gel. Şu kulübede değil mi? Herhalde köpeğin kulübesi o.
Evet bence.
Yağız. Ebrar nasıl, beğendin mi tavukları? Çok güzel.
Hani köpek şuradan tutuyordu.
Ve kocamanlar değil mi? Hı hı. <laughs>
Hani köpek şuradan şöyle tutuluyordu.
Köpekleri de merak ediyorum.
Köpekten korkuyor musun?
Evet.
Bak aşağıda ördekler var galiba. Bakalım hadi. Yürüyün biraz aşağı. Bakalım ne varmış orada? Ördek mi? Nedir onlar?
Köpeğin kaçması.
Ay gelin gelin, burada kaz bunlar herhalde. Yo. Sülün olabilir mi? Bak bak bak, kızıyor bak. Bunlar galiba sülün. Bunlardan ilk kez görüyorum ben de he.
Sülün değil, ördek.
Ne bunlar? Ördek mi kızım? Evet bunlar vallahi ben de tam çıkaramadım. Tam.
Bak ördek.
Ördeğe de benziyor. Sülün gibi de ama ördek ya.
Evet. Ördek ya.
Evet. Bak bir sürü var. Ay şu daha değişik. Bak bak bak. Görüyor musun kocaman olan? Değil mi?
Oo.
Ebrar kocaman var. Bak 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 nasıl kızıyor bak.
Renkleri çok güzel.
Bak.
Çocuklar şaşmıyor.
Kızmıyor. Biz geldik diye kızıyorlar herhalde bize. Yağız beğendin mi nasıl?
Ben de anlatmak istiyorum.
Ha, kız sen de onları. Ha.
Ha! Ha!
<laughs>
Evet.
Evet öyle yapıyorlar. <laughs>
Kedi gibi.
Kedi gibi mi yapıyor?
Evet.
Evet kendini temizliyor galiba.
Şu
Ne yapıyor?
şey çıktı bak.
Olabilir.
Şu ikisinin ortasında var ya.
He.
Bak şu bak tavuğun açan yanında sıçtı.
Aa, evet. Evet bak.
Ördeklerin bakın ne güzel değil mi?
Ayaklarına bakın.
Aa,
Perdeleri var, perdeli ayakları.
Ay bunlar ördek olabilir mi?
Ha. Çok değişik.
Aa bak ikisi de.
Çok güzel. Hadi gelin yeter. Gidelim mi?
Dev köpeği göremedi.
Ama burada durarım.
Burada mı duralım?
Keşke oturat olsaydı.
Tamam, biraz daha bakalım o zaman.
Bak sen tavuklar buraya geliyor.
Çok güzel, küçük bir çiftlik olmuş burası. Bak oturabilirsin oraya.
Ben oturayım. Ben oturayım.
Ay iyi yaşa.
Ben de oturacağım.
Sen de aşağısına otur. Ebrar'la Yağız ördekleri izliyor.
Sen benim saatim.
Uy nasıl çırpıyor kanatlarına bakın.
O zaman göremiyorum
Da var.
Kocaman.
sodundan.
Ebrar bunlar uçabilir mi ördekler?
Hayır.
Uçamaz değil mi?
Şuna bak. Şöyle bir top var içinde.
Ucağıma şöyle tanadı gideceğiz.
Aa bak şu çiçiyor.
Küçük mü?
Hani böyle yapanın yanındaki çiçiyor.
Bak.
Onun ocağındaki yanındaki de böyle.
Öyle yapıyor değil mi? Çok güzel.
Bak kuyruğunu sallıyor.
Orada bak su içme yerleri var.
Nerede göremiyorsun?
Burada kocaman bir köpek vardı aslında.
Yani. Evet, ben tutabilir miyim orayı?
Onu göremiyoruz.
Evet, oradan göremiyorum. Odana mı bakayım ben?
Ha, gel küçük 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 küçük.
Evet.
Gel mah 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 mah.
Ebrar, hadi. Aa, Ebrar, benim kararımdı.
Ne oldu? Herkesin kararına saygı duymalıyız. Tamam artık biraz soğuk var, evimize gitmeliyiz. Bunlar çok güzel ama.
Ben bir oturayım Ebrar.
Hadi bay bay yapın bakayım. Görüşürüz diyeyim, bay bay.
Bye bye.
Bay bay yap sen de Yağız. Herkes seni görüyor artık.
Bye bye. Bye bye.